Başlıyor. Evet. Hanımlar kolay gelsin.
Sağ ol, hoş
Sağ olasın, hoş
Ne
geldin.
geldin.
yapıyorsunuz böyle? Ne yapıyoruz? Biz komşular toplandık buraya. Ee, bugün çeyiz yapıyoruz. Çeyiz.
Feyza'yla yorgan yapıyoruz.
Teyzemin yorganlarını yapıyor.
He, Feyza Öngen'in.
Feyza'nın, Feyza'nın cehizleri.
Evet,
He,
Yorganını sırayacağız.
yorganı. Şimdi Ayfer ne yapıyoruz önce orayı?
yorganı Allah bize hayırlı uğurlu etsin.
Önce şilteyi serdik.
Önce şilteyi serdik Nebahat abla.
He.
Yünleri döşüyoruz.
Evet.
Silkeleyip silkeleyip yünleri böyle güzelce hepsi bir ayar olacak böyle.
Evet.
Kimi yer ince,
Muntazam olması gerekiyor.
Hı.
kimi
Zeynep sen de gel yardım et.
Ben de mi yardım edeyim?
kimisi
Ben girmeyeyim, girmeyeyim.
o uğraş.
Hadi.
Yok yok, görün, görün.
Rahatsız mısın? Ha.
Görün hayır eli
He.
Geç, he he geçmiş olsun sana da.
uzat.
Yoksa hepimizin eli değmesi lazım.
Bir de şey ya, hep de yine niye deseniz?
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Cümlesiyle
Ya ne kadar hasta oldum
Amin.
herkesin de bizi de içinden
yani bilmiyorum.
Ne hasta olmuşsun be.
ayırmasın.
Amin, amin, amin.
He, dün yıkadım ya.
Allah'ım
He.
Burada açtım.
hayırlı yorganlar etsin.
Seni Allah'ım utandırmasın.
Güle güle kullanmayı nasip etsin.
Hayırlı yatsınlar, güle güle mutlu yatsınlar.
Evet Şenol abla senle Nezahat ne yapıyorsunuz siz?
Ee, e,
Biz yorganları sürüyoruz.
Yorganları şu anda sırıyorsunuz.
Evet.
bir haberi de ben
Ben yeni gelin olacaktım.
He.
Benim yorganlarımı yapıyorlardı. Babaannem geldi. Kız, kız bu yorganı kime yapıyorsunuz?
He.
İşte dediler ki Şenol'un yorganları. Kız bu nasıl yorgan?
İnce ince kalmayacak.
Bu bir parça.
İnce.
İnce.
Ee, Nebahat öğretmen şeyi çekti.
Tamam bir şey.
Gelsene.
Kız bu bizim herifler mi yatacak bir parça
Ee niye?
He, yorganı döşüyüp de kamerayı da çekeyim de.
çocuk? Bunu ne bu koca yorganı sırıdınız? Dedi babaannem
Ha.
O hadi sağ olasın.
bize.
He.
Ya bizim amcalarım babam çok baba yiğitti.
Hı.
İri yarılardı.
He. Sen de küçük gördüler.
He, benim, benim
Gelmedi mi Feriha?
Yok gelmedi Feriha
beyim küçüktü.
E, sen anlat da ben de bir şey anlatacağım.
He. Ha, buyur Zeynep
Anla. He.
He.
Ferhan'a.
Benim de aynı sen demen gibi ceyizlerimi yaptılar, bu yorganlarımı, döşeklerimi sırdılar, ettiler. Geldim bir iki sene sonra dedim ki döşeğimi bir yıkayayım da dedim çırpayım güzel yine.
Ver ver.
İçinden açtık iki tane şey, yorgan iğnesi çıktı.
Oo, iyi ki bir yerinize batmış.
Yani yattınız o döşekte.
İyi ki bir yerimize batmamış.
Ben de diyecektim ki altın mı çıktı? Unuttular çeyrek altın mı?
Nerede yatacağım Ayfer?
Döşekte hiç yatmadın mı?
Daha yatağı yorganı kim örmüş de yatmışa bir şeydir yine demeyeyim de.
Yükte miydi?
Deme deme.
<laughs> Yükte miydi Zeynep?
Değil mi? Boş ver.
Demeyeyim demeyeyim de yük yükle dedim ki e, dur karıştırma oralara girme.
E senin çeyizini sana niye vermiyorlar? Ha, bazı <laughs> kayınvalidelerin yaptıkları şeylere girmiyoruz.
Ondan sonra he ki vallahi dedim ki dur bir hani şey dedim bir çırpak dedim ben yine dedim bir daha şey dedim dedim sonra yatayım dedim.
Zulümlere. Evet.
Açtım ki içinde iki tane yorgan iğnesi.
Allah Allah. İyi ki açık ortasına.
İyi ki bir yerimize başlıyormadı yani.
Benim de iki tane.
Şenol abla sen söylesene bir laf var. Gelinlerle zulüm olduğu zaman kaynana oğlu.
He.
Ha, onu bir söylesene.
<laughs>
Ben şöyle geçeyim.
Geç.
Yorganımda mı yatırdılar?
Anam şimdi beni Türkiye'ye yayma, yayma.
He.
Evet.
Param bilmek
Şu anda kamera çekimindesiniz. Heh.
Eyvallah.
Söyle.
Kaynanaların zalim olduğu zaman gelin oldum. Gelinlerin zalim olduğu zaman da kaynana oldum.
Vay vay.
Benim iki tane gelinim var. Gölova'nın en ağır adamlarının torunları.
Ha.
Ben ne yapayım? Bana Allah yardım etsin.
Biri, ha, biri kim?
Birisi, birisi Nail Çavuş'un torunu, birisi de Akif dayının.
Akif Dayı'nın torunu.
Hiç kimse bunların korkusundan kapının önünden bile geçemiyorduk.
<laughs>
Amin amin.
Ya işte öyle.
Evet.
E ben onların yüzüne de değilim. Ne gülüyorsun?
Nereden
İki
Çocuklara
kapıya girsin?
tane çocuk var, Halil'le kız var.
He.
Bir pamuk yorgan verdiler, kötü.
He.
Yataklar da ne kadar, yirmi kat yatak var.
Doğru yok.
Oradan kapının önünde konuşuyoruz, dedim ki bir tane yorgan indireyim de dedim, yıkayım edeyim abi çocuklar yatsın.
He.
Köpük halam hemen dedi ki, o dedi senin şeyin mi ki dedi, ortak malı dedi, çocuklara yorgan ediysin.
Ayrıca yorgan ediyor.
Ben de dedim ki avruyla bir yorgan yığılı ne var dedim, çocuklar batta, şeyde pamuk yorganda yatıyor.
Öyle ya. He.
Yapamazsın dedi.
Ya.
Yapmadım, babaannem gitti yün aldı.
Evet.
Oradan şiltesini kendi verdi. Akşamından yıkadık, kaynanam verdi parasını dedim ama.
He.
Yaptık da çocukların üzerini örttüm. Onu hiç unutmuyorum, ama şimdi oralarda
Çocuklar hepsi.
Evet, şu anda
gördüm.
Ne yer ha şimdi bugün.
kaynana, kaynanaların yaptığı zulümlükler anlatılıyor.
Şimdi ne daha çatıda yeri de Elif bile demiyor.
<laughs> Şimdi yün yatağa yatan da yok.
Ben hani döşek,
Onu hiç unutmuyorum.
Allah benim kaynanam Allah rahmet eylesin.
döşekleri bile vallahi ben söktüm söktüm diremelere
Hiç
Kaynanam bir şey demedi de onu kim ne yapacak?
doldurdum yani hiç. He.
hiç yün yatak ne yaparsan yap. Hiç sesini bile çıkartmıyordu. Hiç kadın.
Benimki de diyordu ki kızım iki döşek, iki yün döşeğin ikisini de ser, oğlum zayıf hasta olmasın.
Vay.
Ya benim kaynanam da bir şey demedi ama işte
Aldı Kerem.
Canım öyle şeylere bir şey demiyorlar.
halam dedi.
Böyle oğullarına değil mi? Sen de daha neler konuşuyor. Diyor ki bir şey demiyor. Diyor. Oğluna değil mi? Oğlu tabii rahat yatar.
Evet.
Bana demedi bana.
Şimdi böyle çekiyoruz ki yünleri yerleşe.
Veya yalnız sırılır bilmiyorum.
Evet, şu anda bitirdiniz.
Yalnız da sırılır.
İkişer otursun.
Evet.
Bunu bana rahmetlik canım ana öğretti. Yorgan sırımı.
Kayınvalide. Hı.
Deminkini de sildi.
Sıkıntı
Hadi Allah nurda yatırsın.
E?
Şey.
Allah razı olsun.
Evet. Hı.
Demin ne dedim? Bir şey dedim. Onu da söyleyeyim dedim. Şimdi.
Tekliğine niye, niye yumuşak?
Yok yok, şeyi sık sırındı mı ipin şeyine sert olmuyor.
Ama o şeyine göre sıkın seyreğini.
Ha, yönüne göre tabii.
Yününe göre büyük yünse seyrek sırırsın, küçük yünse sık sırırsın.
Tabii küçük yünse ince sırayacak ki şey yapmıyor.
Ne olursa olsun tek kat zamanla salıyor. Salıyor tabii canım o.
Evet.
Heh.
Salı işte ha bizimki şey işte.
İmece usulüyle Feyza'nın
Abi yeni alır.
Makas.
yorganları da yapılmış oldu.
Yeni alsa da
Şimdi bu ikinci yorgan, bir yorgan daha mı sırınacak? Üç tane mi?
İki tane daha.
İki tane daha sırınacak. Dört tane mi?
E onu kabul etmedik, iki daha tökecek işte.
Dört tane mi?
Onlar küçük biraz, böyle büyük değil, onlar küçük.
Elyaf yorganı hariç dört yün yorgan mı veriyorsun?
He.
Evet, güzel.
Kaynanası vereyim Ayhan abi.
E bilmiyorum, verirse versin, vermezse ben kaynanasını ne diyeceğim? Yok dört vermiyorum. Nebahat abla üç.
Hop hop kaynanalar atmayalım.
Nebahat abla üç.
<laughs>
Bunun bir tanesini, bu
Kaynanasına laf diyorum.
He.
yorganın bir tanesini bizim Yasemin'in kız şeyine sırıyorum.
Kız kardeşine hediye.
Kız kardeşine hediye sırıyorum. Ona da, o da gelin olacak.
O da mı gelin olacak?
Birini ona sırıyorum.
Hmm.
De iki tane de Feyza'ya bir böyle yorgan, iki tane de normal yorgan.
Kadifeli yastık, kadifeli yorgan yer yumuşak. Kadifeli yastık, kadifeli yorgan yer yumuşak. Emmim oğlu yanıma geldi bir uşak. Emmim oğlu yanıma geldi bir uşak. Öpmesi yok, sevmesi yok konuşak. Öpmesi yok, sevmesi yok konuşak. Anne beni niye verdin çocuğa? Oynar oynar taş doldurur kucağa. Anne beni niye verdin çocuğa? Oynar oynar taş doldurur kucağa. Sabah olur pabucunu giyemez. Sabah olur pabucunu giyemez. Akşam olur yemeğini yiyemez. Akşam olur yemeğini yiyemez. Karanlıkta yatağını bulamaz. Karanlıkta yatağını bulamaz. Anne beni niye verdin çocuğa? Oynar oynar taş doldurur kucağa. Anne beni niye verdin çocuğa? Oynar oynar taş doldurur kucağa.
Sabah olur çocuk gider oyuna, sabah olur çocuk gider oyuna, oynar oynar kum doldurur koynuna, oynar oynar kum doldurur koynuna. Beni verenlerin vebal boynuna, beni verenlerin vebal boynuna, anne beni niye verdin çocuğa? Oynar oynar taş doldurur kucağa. Anne beni niye verdin çocuğa? Oynar oynar taş doldurur kucağa.